I'm finally facing it all, fearless.
Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oyun sonuna yaklaşmış bulunduk. Bu akşam havada. Evet, karşımıza böyle bir şey çıktı.
Darling, how do I look?
Different.
Fantastic! I was just telling Barry he should get some implants.
Ha ha, flipping ha.
Ha ha ha. Reni'yi havaalanına götür. Mama duyu.
I had a few extra stitches put in down below, darling. I'm a virgin, shiny and new. You could be my first.
Sus.
Dude, please, shut up.
Düt. Düt düt. Oh. Pardon. Neyse. Tamam.
Not again.
Ne oldu gene? Bir şey yok işte, devam et.
So you really leaving?
Gerçekten gidiyor. Ne oldu anlamadım. Diego Mendez'in adamları mıydı yoksa? Mendez'den zaten kurtuluş yok ki. Jerry Martinez, Mendez'ler. Oho, saymakla bitmez düşmanlarımız. Gerçi 3 ana düşman bunlar. Haydi dön, döndü. Çabuk hadi, hız. Dön, hızlı. Biri kazanır. Ama 41'i maalesef kaybediyor. Beceriksizlere de kahvaltı yedirmedik.
Hadi. Oy, köprü sandım ya. Allah. Aha zırh reis. Zırh varmış da haberim yok. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar bu aralar izlenmem düşüyor. İzlenmelerime de like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Yolları karıştırdım. Acaba nereye gitsem diyordum. Ama bu arada burası Lance'in kaçırıldığı yer. Biraz Lance'i kaçırmıştı en son, biliyorsunuz ki. Şuradan gidiyorduk doğru ya, nasıl unuttum. Kas kafalı Batman. Hadi cistak cistak oynatalım, iyi şu bir para kaldıralım 9 ay. Oy. Ay ay. Ne olur ne olur yapma yapma ama ya yapma. Heh. O, suya yuvarlansaydı delireceğim neredeyse. Delirecektim neredeyse dermişim. <laughs> Allah. Allah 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 Allah. Suya doğru yuvarlanmadım neyse. Sanırım burada telif... Bir dakika. Atlamışım neyse. Sanırım burada telif yiyebilirim, bu yüzden durdurayım videoyu. Çünkü müzikten dolayı.
Mate, that's it. I'll pay Giorgio back.
Şükür.
It's going to cost me a bloody fortune.
Evet.
You know, he wants 60% interest.
Telif. Rockstar telif atabilir diye duruyorum.
I've got to think of me boys' well-being.
Sakın yanlış anlamayın.
What do you think of the show?
Killer.
Cheers. Hey, Barry, I'm glad you're thinking of my well-being. I could do with a break.
No, mate, we should be moving on. Strike while the iron's hot. The US loves you.
But I'm booked in at the hotel for another week. I was going to work on the tan.
You're kidding? You ain't got to work, mate. I just lined up a break of shows. Loads of dodge.
And what about my well-being?
Trust me, you'll thank me. I don't get what's
Let's be honest, I spent the last few days being chased around the city by a maniac. I've been shot at and nearly blown up.
See what I mean? Bloody celebrities.
Hey, Vic, have you ever thought about a career in management?
Oh, boy, I'm your management.
Yeah, mismanagement. Well, that's just name for you. You should have got those false tits, mate, just like Rennie suggested. They look great alongside that real one you're using for your head.
Ellerim terli terli. Evet. 30 bin yok, 30 bin diyorum ya. 3000 TL stadyumda açılabilecek şey. Stadyumu satın alamıyoruz maalesef. Sadece Phil Collins'in konserini izliyoruz be. Louis. Gerçek bir buluşmaya gitmek zamanı bay. Sanırım Lance ile olacaksın. Her zamanki gibi. Bay X.
I'm a veteran,
Lance görevi açıldı. Louis olsaydı L W olurdu. Neyse. Hemen gidiyorum o yere. Lance'in yerine. Evet, geri döndük.
Hey, Vic.
Hey. Hey, where's Louise?
I don't know. But shit, if that bitch ripped us off, I'll rip her head.
Sakin ol.
Hey, she's clean, Unlike you.
Geri döner.
No, she is a drug addict. I'm just having fun. <laughs> There is a difference.
Vic! Vic! They got Louise!
Louise'i kaçırdılar.
They had me too. It was All these men all sweaty and Nobody laid a finger on me, but they got Louise.
Bu ara bu Mary Jo yani kardeşi. Geveleme, kim kaçırdı? Mendez mi? Martinez mi?
They got her and they said they'll kill her if you don't do what they want.
Who?
Armando Mendez.
Al işte.
Oh, he wanted me too. I could
Diego ile uğraşalım derken Armando geldi, kaçırdı.
You know, like the voluptuous women. I nearly got taken.
All right.
Bu iş burada bitecek.
Come on, Lance. Let's finish this.
Hadi Lance.
Why? She's a train wreck.
Ya ne diyorsun, kız kaçırdılar, sen hala oturalım biraz televizyon
Are you serious?
Yeah, move on.
izleyelim diyorsun.
Plenty more fishes in the sea, baby.
You get moving right now or I shoot you first.
All right, all right. I'm coming, I'm coming.
Aferin Vic.
Don't worry about it.
Götür onu.
Wait. I'm telling you, it was nearly me. One day it'll be me. One day.
Merak etme abla. İşlerini bitireceğiz onların artık. Bu iş burada bitecek.
Come on, move it, Lance. Man, we're wasting our time. The bitch is dead already.
Harbi gerizekalısın. Tam dayaklık ha.
To say.
Dayak, dayak.
One, get out of Vice now and the girl lives. And two,
Aga. Lance, ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Lance'i izle. Üf. Hemen taktik yapmadan doluyor. Neyse, en azından burada motor var. Lance tehlikede, koruyun onu. Ben ne yapıyorum? Yetiştim. Oha Lance, ne yapıyorsun? Ya. Bu kadar gerizekalı olamazsın. Hadi. Hadi Lance, hadi.
I'm gonna tear Mendez apart.
Tabi arabasını parçalayınca Mendez'i mahvedeceğim gibi cümle kullanıyor. Hadi patla patla. Patla.
No one does that to my wheels.
Ya alt tarafı arabanı patlattılar ya. Bunda da abartmazsın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, Lance ölecek, Lance ölecek. Hayır. Hayır, vurmayın ona. Bana vurun, bana. Ya Lance. Dur. Oha ya. Hadi. Pat. Ya Lance ya. Arkadaşım. Ya ben ne yaptım ya? Lance. Ya benim ne suçum vardı? Lance sağ sol sağ sol yapıp benim dengemi bozuyordu.
Come on,
Bu işi daha taktiksel yapmam lazım. Koş koş koş. Ya. Koş bir koş. Hadi. Koş. Lance tehlikede, koruyun onu. Allah Allah, koruyamam onu maalesef. Çünkü önümden çekilse belki.
Hadi patla artık. Aha. Hadi Lance.
I'm gonna tear Mendez apart!
Tabi tabi parçalarsın. Dur. Sana yardımcı olayım Lance. Şu öndeki arabayı parçalayayım. Çekil. Ya! Lance, delirteceğim mi beni sen? Oha ya! Ya ama! Hele bir daha aynısını yap Lance. Senin kafanı kırarım. Lance. Çekil.
No one does that to my wheels!
Çabuk. Çabuk çabuk. Ya! Çekilin ya. Hayır, Lance ölecek, Lance ölecek. Çabuk abicim, hadi hadi hadi. Koş koş koş. Öldü işte. Öldü, ne olacak? Adam ikide bir yanımdan, ikide bir adamın önüne geçtiğimde beni direkt geriye atıyor mal. Hele bir daha aynısını yap Lance, seni döveceğim yeminimle. Bazen yanlışlıkla Lance'i vuruyorum. Lance çekil. Hadi. Lance.
I'm gonna tear Mendez apart!
Tabi tabi parçalarsın sen. Anca rüyanda parçalarsın. Dur. Hadi. Patla.
No one does that to my wheels.
Ya Lance, ne yapıyorsun Allah aşkına? Bir daha aynısını yaparsan senin kafanı kırarım Lance. Çabuk. Çabuk Lance. Lance delilik yapmadan onu engellemem lazım. Hayır hayır, ölecek ölecek. Hadi. Ya. Hadi patlamak üzere, patlamak.
He's gonna be sorry he ever messed with me.
Tabi arabası patlattıkları anda sen bittin oğlum falan cümleler kullanıyor. Yani bak, düşürme beni evlat.
It's time for some fans vengeance, baby.
Taktikli gir içeri.
Do not let them in.
Ya. Taktikle girsene.
Kill them.
Mendez'i vur, Mendez'e. Mendez.
Kill this
Lan Mendez burada ya. Vursana Mendez'i mal. Korumaları niye vuruyorsun? Ne yapalım? Neyse. Gireceğiz. Bir dakika arkadaşlar, ben susadım biraz. Geri döndüm arkadaşlar. Şimdi Mendez'in mekanına basacağım.
What is going on?
Dur. Pardon, yanlış.
Your life is about to expire.
Oha, yanımda spawn oldu. Lan canım azaldı bayağı. Dur. Durun arkadaşlar. Canım azaldı, bu yüzden can alayım. Arkadaş yine delirmemek adına şuradan bir save alayım.
Have a nice day.
I see your face now, big man.
Al.
It's over.
Adam yanımda spawn oluyor durmadan. Ben de Lance gibi delirdim. Bu yüzden Lance gibi içeri gireceğim dedim, giremedim. Al. Çabuk çabuk çabuk. Böyle şanssızlık olabilir mi? Adam yanımdaymış. Aga be.
You are now about to die. I'm ending this interaction.
Dur ya. Ben de Lance gibi delirdim. Bu yüzden ben de böyle içeri gireceğim. Ya Allah.
Hey,
Tamam, bu kadar artık.
kill him!
Ay girsene. Heh, tamamdır.
Luis!
Luis, Lance.
Lance?
Do you think you're hero enough to bring back the dead?
Where are they, Armando?
They're upstairs resting in peace. Would you like to join them?
Ölüyü geri getirebilmek mi?
If you hurt them.
Onlara vurdun mu?
Senor, I assure you, they didn't feel a thing. Unfortunately, the same will not be said of you.
Hadi.
I'll kill you!
Mendez'le kapışacağız. Aldım.
Go to hell.
Bu kadar. Bitti bu iş.
Luis!
Aa! Başaramadık.
Hey, Vic.
Luis'i vurmuşlar.
You came for me.
Geldik ama maalesef vuruldun.
No one ever really did much for me before.
Hayır. Abi kızı vurmuşlar.
That's sweet of you.
Hey, come on. Let's get you to a hospital.
I don't think there's much point in that.
Come on, Luis.
We could have had something special.
Evet. Öyle.
Yeah. We did have something special.
Make sure Mary Jo takes care of my baby.
Mary Beth'e iyi bakacağız yani Mary Jo'nun bebeğine. Abi vurdular ya.
Please.
Ben de ağlayacağım neredeyse ya. Drama. Neyse. Sen boşa uyanma.
Hey, Vic, I know you cared about her, man. But she wasn't right for you.
Ya kafasına çak. Kafasına çak tekmeyi. Hak ettiğini bulsun.
Vic.
Sussana.
Hey, Vic. Family's what matters. Oh, damn.
Lan ben olsam kafasına çakardım. Sonra tekmelerdim. Giderdim oradan.
Okay, I'm gonna make it.
Ya bari kızı orada bırakmayın ya. Üf, ne yapalım, kız öldü, orada bırakacak. Aga be, başaramadık. Ne yapacağız? Kim? Diaz. Bir Piç Mendez'i öldü. Diğer yolda. Diğeri yolda. Yani Diego. Onu nasıl öldüreceğimizi de biliyoruz. Evet. Evet. Geriye bir kişi kaldı. İki kişi diyelim. Diego Mendez ve elbette Armando Mendez. Luis'in intikamını çok kötü alacağım onlardan. En beterini de alacağım. Luis maalesef gitti aga. Evet. Haftaya cuma yok. Haftaya çarşamba diyeyim. Haftaya çarşamba final bölümü geliyor. Herkes hazır olsun. Final bölüm haftaya çarşamba. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.
Attitude is really important.
İş yerine saldırı. Ne alaka aga? Oyun bitecek. Sen hala saldırı mı diyorsun? Saldırsınlar neyse. Bay bay.